Aseton, Japon yapıştırıcısının kolay bir şekilde çözülmesini sağlar. Japon üzerine aseton döküp bir dakika kadar ovalarsanız ya da dökülen yüzeyde bekletirseniz yapıştırıcı kalıntılarından kurtulabilirsiniz. Aseton olarak oje çıkarmakta kullandığı asetonlar etkili şekilde çıkarmayabilir. Çünkü onların içeriğinde kullanılan aseton miktarı yüzde elliyi geçmez. Hatta oje çıkarıcıların birçoğunda da içeriğine aseton değil etil asetat oluşturur ki etki etmeyebilir. Bu sebeple yüksek saflıkta, yani yüzde doksan dokuz saflıkta aseton kullanmanız lazım. Bu saflıktaki aseton birçok web markette satılır. Eğer aseton kullanamayacağınız çok hassas bir parçayı yapıştırdıysanız, geri sökmekte istiyorsanız ya da bir şey yapıştırırken Japon yapıştırıcısı etrafa e, ve kenarlara taştıysa ve bunları temizlemek istiyorsanız ya da bir yeri yapıştırırken Japon başka bir eşyanın üzerine aktıysa ve bu eşya da riskli bir eşyaysa oradaki Japon'u sökmek için özel olarak üretilmiş kimyasallar vardır. Force A C altmış sekiz Debonder veya Evobond Debonder A D bir gibi kimyasalları kullanabilirsiniz. Yapışkan kalıntısını çıkarmak için fırçasını kullanarak ince bir tabaka halinde sıvı uygulamanız ve çok yavaş buharlaştığı için de kırk elli saniye Japon üzerinde beklettikten sonra mikrofiber ya da başka bir bezle silerek çıkarmanız gerekir. Uygulandığı yerdeki yapıştırıcıya nüfuz ederek çözülmesini sağlar. Yanlış yapıştırılmış parçaların sökülmesinde veya yapıştırıcı fazlalıklarının temizlenmesinde kullanılır. Bu ürünle Japon'u neredeyse her yüzeyden zahmetsizce ve yüzeye zarar vermeden çıkarabilirsiniz. Eğer böyle özel bir ürün almayacaksanız ve zamanınızda yoksa Japon'u çıkarmak için aseton kullanmaya karar verdiyseniz hangi yüzeyden nasıl çıkarılır kısaca anlatalım. Öncelikle aseton kanserojen değildir ama tahriş edicidir. Bu yüzden aseton buharları uzun süreli solunmamalıdır. Elbisenize döküldüyse ne yapmalısınız? Eğer döküldüğü anda yünlü ya da pamuklu bir elbise giyiyorsanız ve elbiseniz cildinizle temas halindeyse Japon yapıştırıcısı çok hızlı şekilde kumaş tarafından emilir ve kumaş da cildinize yapışır. İşte o anda bir saniyede sıcaklık doksan yüz derece gibi bir sıcaklığa erişir ve vücudunuzda yanık oluşabilir.
Yanıyor. Duman tüttü.
Eğer elbise vücudunuza yapıştıysa ayırmaya, zorlamaya kalkmayın, derinizi koparırsınız. Önce aseton ile kumaşı yumuşatıp cildinizden ayırmanız lazım. Sonrasında yine aynı şekilde kumaşa az az aseton damlatarak çıkarabilirsiniz.
Bu şekilde on dakika bekletin. Tabii bu yöntem dayanıklı kumaşlar için geçerli. Sentetik kumaşlarda polyester, naylon ve bunun gibi asetonun eritebileceği veya leke ya da renk açması yapabileceği kumaşlarda önce görünmeyen bir kısımda bu tekniği denemeniz lazım.
Bu şekilde leke oluştu. Bu lekeleri de suyla yıkadığınızda çıkar. Şu an Japon iyice çıktı.
Elinize yapıştıysa, elinize ya da cildinize yapıştıysa ne yapmalısınız? Birkaç damla aseton damlatarak kolayca çözebilirsiniz. Asla zorlamadan yavaş yavaş bekleyerek çıkarmak gerekir. Göz, dudak gibi hassas bölgelerde kesinlikle aseton kullanılmaz. Teması halinde doktor ya da bir sağlık kuruluşundan yardım alınız. Eğer elinize asetonu da temas ettirmek istemiyorsanız tabii başka yöntemler de var. Sıcak suyu bir kaba hazırlayıp su içinde elinizi beş on dakika beklettikten sonra Japon'un yumuşayıp çıkmasına yardımcı olur. Bir başka yöntem tabi zeytinyağı, bebek yağı, vazelin ve en çok etkili olan fıstık ezmesi ya da margarinle cildinize masaj yapar gibi ovalayarak yapıştırıcının derinizden ayrılmasını sağlayabilirsiniz. Hatta bu kimyasallar, antiparantez bir başka konuda bilgi vereyim. Aracınıza bir zift yapıştıysa onların da çıkmasına yardımcı olur. Ayrıca limon suyu da çıkarır. Hafif asidik yapısıyla yapıştırıcıyı gevşetebilir. Bir diğer yöntem de sıcak su ve bir miktar tuzu karıp yapıştırıcı üzerinde ovalayabilirsiniz. Yani tuz zımpara etkisi yaparak e, Japon'un yüzeyden kazınmasına yardımcı olur. Şimdi gözlük camından çıkarmayı göstereyim.
Bu gerçek cam. Bu da polikarbon.
Asetonla çıkarma işlemi gerçek camlarda başarıyla kullanılıyor. Ancak polikarbon camlarda camın yüzeyini bozma riski var. Yüzeyi eritip mat bir yüzey oluşturabilir. Hele bir de camın üzerinde kaplama varsa bu durumda aseton kullanılması önerilmiyor. Bu bakımdan gerçek cam olmayan gözlük camlarında aseton önerilmez, risklidir. Debonderlar denenebilir. İnsanların çoğu kırık veya çatlak gözlük çerçevelerini tamir edeyim derken ya da sık sık çıkan camı çerçeveye yapıştırmak isterken Japon'u fazla sıkıp cama akıtıyorlar. Evet, şimdi biz de gösterelim camdan nasıl çıkacağını. Japon'u cama damlatıyorum.
Hızlıca donmasını sağlamak için su pulverize ediyorum. Ve evet, nihayet sertleşip kurudu. Hatta silerken de biraz yayıldı. Şimdi asetonu kulak çubuğuna emdirip Japon kalıntısının üzerine sürterek yumuşamasını sağlayacağız. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi Japon yavaş yavaş çözülüyor, yumuşuyor. Ee, saf aseton olduğu için hemen uçuyor. Ee, devamlı kulak çubuğuyla e, camdaki Japon'u nemlendirmek lazım, ıslatmak lazım. Evet, gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Japon'dan eser kalmadı. Elbette aseton yerine alternatif başka çözümler de var. Ancak onların etkinliği az olabilir. Mesela gözlüğü ılık sabunlu suyun içine yatırın. Burada bir iki saat bekleyin. Sonra plastik bir spatula ile Japon kalıntısını kazıyabilirsiniz. İzopropil alkol de yapıştırıcıyı yavaş yavaş çözer. Bunu da deneyebilirsiniz. Aseton içermeyen oje sökücülerini de deneyebilirsiniz. Bunlar da yavaş yavaş çözebilir. Ancak risklidir dediğim gibi. Sirke özellikle ince Japon tabakalarını gevşetip çıkarılmasında etkili olabilir. Son olarak da V D kırk diye bildiğimiz pas sökücüleri de Japon'u söküyor ancak uzun süre bekletmek gerekiyor. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Evet, şimdi gelelim mobilyadan nasıl çıkar? Tabi burada birçok e, faktör var. Özellikle mobilya boyalı bir yüzey mi yoksa kaplama mı? Yani türüne göre çıkarma işlemi yapmamız lazım. Membran yüzeyler M D F üzerine P V C kaplama uygulanarak elde edilirken lake yüzeylerde M D F üzerine poliüretan veya akrilik boyaların uygulanması ile elde edilen bir yüzey kaplamasıdır. Bu tür yüzeylerde aseton yüzeyi bozar, P V C kaplamaların desenlerini çıkarır veya eritir. Ama yüzey M D F lam ya da sunta lamsa, yani bir laminat kaplama türü ise burada asetonu başarıyla kullanabilirsiniz. Onlar da herhangi bir bozulma yapmaz. Tabii ne olur ne olmaz diye görünmeyen bir kenarda asetonu değdirerek test yapmanız lazım. Ve ilk önce Japon'un fazlasını bir plastik kartla bir nazikçe kazımanız lazım. Bunu spatula olarak kullanabilirsiniz.
Sonra da kalıntı üzerine aseton damlatarak veya bir kulak çubuğuna aseton emdirip yüzeyi bununla ovalayarak çıkartabilirsiniz. Ham ahşaba döküldüyse ahşabın damarları tarafından emileceği için sadece yüzeyi temizleyebilirsiniz. Zaten o da sizin için yeterli olacaktır. Ancak masif bir mobilyanız varsa bu masif mobilyaların üzerindeki vernik katmanını aseton çözer. Buna şimdi bir örnek yapacağız birazdan. Dolayısıyla asetonu burada çok kontrollü kullanmanız lazım. Vernik katmanını sökmemeniz lazım. Eğer sökülme riski varsa burada sulandırarak kullanılabilir ama çok da başarılı olmaz. Bu yüzden bunun için özel tasarlanmış çözücüleri kullanmanız lazım. Japon yapıştırıcısı tamamen çözüldü ancak alttaki vernik tabakası da çözülmüş olabilir. Evet arkadaşlar, maalesef masif mobilyaların üzerindeki vernik katını aseton çözüyor. Bu sebeple bu tür mobilyalarda aseton kullanmayınız. Boyalı bir metal yüzeyden ya da araç kaportası üzerine damlamış bir Japon yapıştırıcısı nasıl çıkarılır? Bir de ondan bahsedelim. Bu tür noktalarda öncelikle asetonu kontrollü kullanmalısınız. Çünkü boyaya etki ederek boyayı yumuşatıp çıkmasına sebep olabilir. Öncelikle görünmeyen bir yerde asetonun boyayı çözüp çözmediğini deneyin. Eğer çözüyorsa daha önce anlattığım gibi A C altmış sekiz Debonder'i kullanın. Yüzey riskli ise. Aseton kullanacaksanız da yine bir miktar asetonu kulak çubuğuna emdirip yavaş yavaş çözülmesini sağlamanız lazım. Daha sonra da bezle silebilirsiniz. Özellikle e, araba kaportalarının üzerinde vernik tabakası olduğu için o vernik tabakasını yumuşatıp e, çözebilir. Bu tür yerlerde sulandırarak kullanmak lazım.
Gördüğünüz gibi metal yüzeylerde çıkartıyor ancak bu şekilde lekelenmeler yapıyor ve riskli. O yüzden debonder kullanmanız lazım. Aseton kullanmayın araba yüzeyinde.
Son olarak da plastik yüzeylerde nasıl kullanılır? E, saf aseton bazı plastik çeşitlerinde çok rahat kullanılırken, örneğin işte masa sandalye yapımında sıklıkla kullanılan polipropilen veya polietilenden üretilmiş eşyalarda yani çokça döküp oradaki e, Japon yapıştırıcısını sökebilirsiniz. Ancak plexiglass veya A B S'den üretilmiş bir plastik eşyayı, yani bu süs eşyası olabilir, ev eşyası olabilir, masalar, sandalyeler olabilir. Bunları anında eritir. O yüzden bu tür yüzeylerde bu ürünü kullanamazsınız. Debonder diye bilinen Japon sökücüleri kullanmanız lazım. Yani buradan da ne anlıyoruz? Aslında bu A B S ve plexiglass gibi malzemelerin kırıldığında yapıştırmak için de asetonu kullanabilirsiniz diyebilirim. Şu bilgiyle de videomuzu sonlandıralım. Japon yapıştırıcısı veya asetonla ilgili bu videoda verilen bilgiler benim kendi araştırmalarım olup asıl olan üretici firmanın M S D S belgesine, yani malzeme güvenlik bilgi formuna başvurmanız lazım. Bu kesin kesin önemlidir. Bir de Japon'u böyle açarken iş yerlerinde çok karşılaştığım kazadır. Gövdesinden sıkarken kapağı açmaya çalışıyorlar ve Japon'a da tepeden bakıyorlar. Hatta bazısı iğne batırarak açmaya falan çalışıyor. O an bir anda Japon deliği açılıp göze fışkırıyor ve çok tehlikeli sonuçlar doğuruyor. Asla Japon'u açarken Japon'un çıkış noktası yüzünüze, gözünüze veya başkalarına doğru olmasın. Buna dikkat ederek tıkanmış bir Japon'u açmaya çalışın arkadaşlar. Vereceğim bilgiler bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.